Oluyor mu, olmuyor mu? Ne bilelim hocam. Git hastanelere sor. Git karakollara, polis karakollarına sor. Benim oturduğum mahallede hastahaneler 100, 250 metre mesafede. Karakol 100 metre mesafede. Sık sık görüşüyoruz, konuşuyoruz. Zaman zaman uğrayıp selam veriyorum. Dini bir probleminiz var mı? Bir hocaya ihtiyacınız var mı? Sakın öldüğünüz zaman hocanın önüne gelmeyin, bak ben geldim diyorum. Sorun soracağınızı. Uğruyoruz, görüşüyoruz. Yine uğradım. Hocam diyor, Allah şahittir ki diyor, Ramazan geldiği zaman karakolumuz derin bir nefes alıyor. Oh, dünya varmış. Olaylar azalıyor, kavgalar azalıyor, çatışmalar azalıyor, boğuşmalar azalıyor. Ramazan'da. Hastaneye gidip soruyor, hocam diyor, acil servis dahil Ramazan geldi mi diyor, nefes alıyoruz. Kanlı hastalar, kanamalı hastalar haricinde böyle çeşit çeşit hastalıktan dolayı akın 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 gelenler azalıyor, çözülüyor, bir sükunet, bir rahatlık geliyor diyor. Ramazan, sorun görün etrafında. Değerli kardeşlerim, bu neyi ispat eder? İslam'ın şartlarını biliyorsunuz. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat vesaire. Bunca İslam'ın esaslarından sadece bir tanesi olan Ramazan esasını, oruç ibadetini, onca ilahi emirlerden bir tanesini toplum olarak, millet olarak yerine getirdiğimiz zaman memlekette huzur, barış, kardeşlik, uzlaşma, anlaşma, çatışmasız, boğuşmasız bir zemin, bir zaman hasıl oluyor mu, olmuyor mu? Bir tek oruç tuttuğunuz zaman bunca sükunet sağlanıyorsa, bunca huzur sağlanıyorsa, haramlara, günahlara, gazinolar kapalı, içkili yerler kapalı, kavga zeminleri kapalı, şehvet kapalı, şeytan kapalı, ağız kapalı. Bir ibadetinin neticesinde bu kadar huzur meydana geliyorsa, ya İslam'ın tamamını, Kur'an'ın tamamını tatbik edersek dünyayı cennete çevirebilir miyiz, çeviremez miyiz söyleyin. Vallahi çevirebiliriz. Bak, bir oruç ibadetinden bunca sükunet hasıl oldu. Ah İslam, ah! Görüyor musunuz? Çektiğimiz çilelerin